Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım olay şu olacak. Neredeyse bütün araç sürücülerinin kimisinin bildiği, kimisinin bilmeyip merak ettiği, kimisinin yanlış bildiği konulardan biri olan aracınızda baskı balatayı değiştirmezseniz ne olur? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Daha önce birçok videoda, birçok arızada bu baskı balatanın bitmiş olabileceği, yanmış olabileceği konularına sıklıkla değindik. Aracın baskı balatası biterse ne olur? Hangi periyotlarda değişmesi gerekmektedir? Bunlarla alakalı bilgiler vermeye çalıştık. Bu videoda size anlatmaya çalışacağım olay, bu parçayı değiştirmezseniz ne olur ve bu parça ne işe yarar onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, aracınızın motor kısmı çalışıyor, marşa bastınız, motor çalışıyor. Aracınızı vitese atmadığınız sürece araç gitmiyor. Neden? Çünkü baskı balata motor gücünü tekerleklere, şanzımana aktarmıyor. Şanzımana aktarmadığı için de sizin aracınız hareket etmiyor. Baskı balata motorla şanzıman arasındaki süreci sağlayan parçadır arkadaşlar. Siz debriyaja basarsınız, vitese takarsınız, baskı balata şanzımanla güç verir ve aracınız hareket eder arkadaşlar. Yani baskı balata şanzımanla motor arasındaki parçadır. Buradan anlayacağınız ne? Şimdi ilk olarak aracınızın baskı balatası biterse aracınız hareket etmekte zorluk çeker. Neden? Baskı balata bitti, motor gücü şanzımana aktarmak isteyecek ama aracınızın baskı balatası bitik olduğu için bunu tam anlamıyla yerine getiremeyecek. Onun dışında siz bu baskı balatanın ayrılması aracınızın vites geçişlerini yapmasını sağlıyor. Baskı balatanız biterse, değişmezseniz aracınızın vites geçişlerinde sorunlar yaşayacaksınız. Hem hareket esnasında hem de vites geçişlerinde ciddi problemler yaşayacaksınız. O sebeple baskı balata önemli bir parçadır arkadaşlar. Şimdi sırayla anlatmaya çalışayım sizlere. Umarım faydalı olur. Hani aracın işte baskı balatası bitti, değiştirmedim, değiştirmeyi biraz da erteliyorum diyenlere istinaden bu videoyu paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak baskı balatayı değiştirmezseniz, baskı balatanın değişme zamanı geldi, siz değişmezseniz aracın vites geçişlerinde sorunlar yaşamaya başlarsınız. İşte garç, garç, gırç, vitesler geçmez. Hani böyle geçerken ses yapar, geçmekte zorlanır. Bu ilk. İkincisi, aracınız hızlanmakta zorlanır. Yani mesela düz yolda giderken belki çok hissetmezsiniz ilk başlarda. İlerleyen zamanlarda onu da hissedersiniz ama ilk başlarda düz yollarda hissetmezsiniz ama aracı bir yokuşa vurduğunuzda, bir bayıra vurduğunuzda aracınız gitmez, çıkmaz arkadaşlar. Yokuşu çıkamaz. Neden? Çünkü aracınızın hızıyla devri paralel orantıda ilerlemez.
Yani aracınız hızlanmakta zorlanır. Devir artar, hız yükselmez. Bu durumda da aracınız o yokuşu çıkamaz. Çıksa bile çok zor çıkar. Baskı balatayı değiştirmezseniz aracınız çekmez. Devir hızlanır ama hız artmaz. Zaten baskı balatanın bittiğini anlamanın en kolay yolu da budur. Aracınızın devri hızlanıyor ama devri artıyor ama araç hızlanmıyorsa baskı balata bitmiş demektir. Değiştirirseniz sorun düzelecektir arkadaşlar. İkincisi dediğim gibi aracın vites geçişlerinde sorunlar olacak. Aracınız devri yükselecek, hızı yükselmeyecek. Yani hızlanmakla alakalı sorunlar yaşayacaksınız. Onun dışında aracınızın otomatikmen yakıtı artacak. Neden? Aracınızın devri yükselecek ama araç gitmeyecek. Araç gitmediği için daha çok gaza basacaksınız ve haliyle aracınız olması gerekenden çok çok kat fazla yakacak. Aracınızın yakıtı da ciddi anlamda artacak arkadaşlar. Bu da işin bir diğer boyutu. Zaten bu üç husus bir kişinin baskı balatayı değiştirmesine yeterli gelecek sebeplerdir. Yakıt artacak, araç hızlanmayacak ve aynı zamanda vites geçişlerinde sorunlar yaşayacaksınız. Yani baskı balatası değiştirmezseniz eğer yaşayacağınız durumlar bunlar arkadaşlar. Yine bu konuyla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım.